Arkadaşlara diş macununu diş fırçası üzerine nasıl sürdüğümüzü göster. Onlar da görmüş olsunlar. Üçten geriye doğru sayalım. Üç, iki, bir, başla. Arkadaşlar iyi seyredin. Damla'dan siz de öğrenmiş olun. Hey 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 hey. Sen ne yapıyorsun?
Diş macunu sıkıyorum.
Hayır, sen makarnaya ketçap sıkıyorsun. Bu kadar diş macunu sıkılır mı? Bu sahnemiz oldu mu? Sahnemiz olmamış, sahneyi geri sarsın diyorlar. Tamam. Şimdi nohut tanesi kadar.
Hocam nohut tanesi kadar kim içecek ki?
Güzel kızım benim. Çocuklar için diş macunun fazlası zarar mı? Evet. O yüzden bu sağlıklı olsun diye nohut tanesi kadar. Heh, diş macununu kapatıyoruz. Burada diş bardağı var. Hem diş macunu hem de diş fırçasını koymak için. Diş macununu oraya koyalım.
Oy.
Düştü neyse. Diş macunu.
Sen de.
Tamam güzel kızım. Şimdi diş fırçalamaya geçtik. Hazır mısın?
Hazırım.
O zaman Damlacığım dişlerimizi nazikçe, yuvarlak bir şekilde fırçalıyoruz. Fırçala bakalım.
Nazik ve yuvarlak.
Yuvarlak. Böyle. Ha, unuttum. Arkadaşlar Damla her şeyi oyun oynayarak öğrendiği için ben nazik ve yuvarlak deyince o yüzden böyle böyle yaptı. Tamam, anlaştık. Sonra yukarı aşağı, yukarı aşağı.
Yukarı aşağı.
Oo, ne oldu? Evet, banyoda ya da lavaboda ani hareketler yaparsak kafamız ne yaparız? Canımız ne yapar? Tamam, acımasın diye Damla kızım bana bak. Parmak ucuna. Yukarı aşağı, yukarı aşağı.
Yukarı aşağı, yukarı aşağı.
Aferin güzel kızıma. Şimdi sağ arkaları kulluk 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 kulluk. Sonra sol arkaları kulluk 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 kulluk. Tamam. Şimdi ağzımızda ne birikti? Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Ağzımızdaki köpüğü lavaboya nasıl boşalttığımızı arkadaşlara göster. Onlar da görmüş olsunlar. Üçten geriye doğru sayalım. Üç, iki, bir, başla. Ne tata? Aynanın hali ne? Köpük partisiymiş. Arkadaşlar anne gelince aynayı böyle görürse bize kızar mı? Bu sahnemiz oldu mu? O zaman sahneyi geri sarmamız lazım. Sahneyi geri sar. Tamam. Köpük nerede? Tamam. Ağzını köpüğü lavaboya nazikçe boşalt. Musluğu aç. Ağzımızı çalkalıyoruz. Diş fırçasını yıkıyoruz. Lavabonun içini, ellerimizi, musluğu, dişlerimizi.
Fırçalayıp geliyorum.
Aferin benim akıllı güzel kızıma.